Ana galiba kayış aktarmalı lan bu. Vallahi çok sevdim ha. Bak bak kayışlara bak, dur yakından bakayım.
Bu aracı veriyoruz. Bu aracın üstüne oturmam lazım ben. Niye diğerine oturuyorum?
He, öyle deyin yani. Çok şekilmiş.
293'tü değil mi?
Aynen 293.
Bak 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 nasıl aktarıyor kayış, görüyor musun?
Şeyin Hamit abinin IBAN da galiba heh, olmuş.
Yaptım yaptım. Şş, artık senin ha.
Anahtarı verdi sana.
Allah çok sağ olasın la. Ulan çok teşekkür ederim
Ha gel sarılalım gel.
Şimdi hadi sarılalım.
ya. Vallahi ya.
Arkadaş sarılması.
Hadi gel arkadaş, dostça sarılma yapalım.
Toplu.
Dostça ama erotik şeyler yok içinde, tamam mı? Hadi gel.
Tamam abi.
Hadi gel. Hadi, hadi gel.
Sen adamsın.
Adamsınız ya. Ozan'ım benim ya.
Bak şu artık senin.
Vallahi Simon'um.
Şunu bir garaja sok çıkart.
Yalnız bir şey soracağım size bakın.
Senindir.
Size bir şey soracağım şimdi.
Ha.
Bu kara parayla falan almadınız değil mi lan bunu? Helal parayla aldınız. Helal kısmıyla.
Yok yok abi, kasapçılık yap.
Yok, tavukçuluk parası bu.
He, paranın helal kısmıyla aldınız yani o kısımlarını.
Evet evet.
Evet evet abi.
Tamamen helal.
He, aman aman ben değdirmeyin. Ha, ben biliyorsunuz, ben değdirmeyin o işlere.
Tamamdır.
Şimdi ben bunu sokup çıkartayım mı?
Aynen abi.
Sen bunu bir sokup çıkart. <laughs>
Baksana. Onu abi bak motoru o hediye etti.
Allah ne güzel oldu ya. Aha.
Modifiyesini de ben yaptıracağım. Kırmızıya boyattıracağım.
Allah kıpkırmızı alacağım lan.
Aynen. Bak parası bizden ha. Bak bir gram para ödersen bozuşuruz.
Bak abi, beyaz beyaz motor benim.
Eyvallah güzel kardeş.
Beyaz giyiniyorum diye. Siyah onun, siyah giyiniyor diye. Senin de kırmızı yapacağız.
Eyvallah ya. Bak Ozan kardeşim motorda da tarz olduk vallahi ya.
Aynen öyle.
Dur şöyle.
Lan duygulandırma lan beni.
Sen sok bakayım onu bir gör.
Dur şöyle gideyim, dur bakalım.
Dur şunları çekeyim.
Allah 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 çarpıyordun lan. Motor kullanmayı Allah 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 çıkamadık ya.
Misin?
Ya motor bayağıdır kullanmıyorum biliyor musunuz? O yüzden şey yap.
Lan onun taksi dedi takside.
Dur şimdi.
<laughs>
Allah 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 ulan çok hızlı lan bu. Allah aha.